Başladı.
Lan o değil, gelmemiş.
Ha?
O değil.
Nasıl o değil ya?
Değil oğlum.
Ulan. Bu da şey ya. Çıksana.
Kok kokuyu aldı galiba.
O tarafa döndü.
Gel abi gel.
Hayır gel.
Neyse artık uzun olacak abi video, yapacak bir şey yok.
Durdurdun mu? He?
Ha? Açtı açtı. Kayıt alındı abi.
Burada bekleyelim. Otur, otur bekle. Otur viski. Otur. Bekle, aferin.
Aç kamerayı.
Açık açık abla. Dü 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 dü. Gel kardeşim.
Anladı ha.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Koydum peşin.
Lan köpek kafalı.
Bana niye geliyorsun abin orada?
Sko. Sko. Aha ağlayacak amına koyayım. Ne oldu oğlum? Ha?
Abi.
Ne oldu oğlum? Ha?
Abi kapandı abi.
Koku nasıl ya?
He.
İyi bir dertli.
Ne kadar büyümüş.
Kimi getirdik oğlum?
Abi kırdı kapıyı.
Hani Mertcan nerede?
Abi dur.
Baktım bu kadar. Yer çekimine karşı koyamıyor.
Hani kim gelmiş Viski?
He, ne var?
Bir şey söyleyeceğim. Niye benim gelmemi kimse şaşırmadı?
Abla sen mi geldin? Hani lan? Şşş, oğlum Mertcan geldi. Mertcan'a şey yapacağım.
Oo şok geçirdi amına koyayım.
Be, sen yokken beni benimsedi.
Hani lan? Hani?
Evet oğlum.
Hani? Oğlum sen de bir sarıl hayvana.
Bir sevgi göster hayvana.
Bir sevgi göster hayvan efendi.
Viski bakın çok komik oldu.
İçki.
Hani oğlum kim geldi?
E hiç sevinmedik kardeşini gördüğüne.
İçki.
Hadi al tut.
Gel.
Helal olsun. Dur. Bismillah.
O hani sarılsın abi.
Hadi gel.
Herkes bir yere gideceğim amına koyayım, uğraşma ya. Ya sen de
Bu ne lan?
Yani vlog oldum, vlog kameraman oldum ha.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun abi?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Hani sev Mertcan'ı. Git sev Mertcan'ı.
Gel düdükle Mertcan git.
Git Mertcan'ı.
<laughs> Sonunda geldi. <laughs> Şş, hadi düdükle Mertcan gel.
Keşke kolum çıksa çok komik.
Gel düdükle Mertcan hadi. Şş, bak ne var burada bak.
Hiçbir şey de ısınmıyor şu an.
Şş. Bak ne var burada bak.
Vursana Mertcan, bakalım hangisi gidecek.
Hadi düdükle.
Mertcan abi hiçbir şey ısınmıyor şu an.
Değil mi?
Nexon.
Oğlum saçı bile aynı, görmüyor musun?
Duruyor. Dur lan gelemiyorum.
Hoş bulduk Fahriye teyze. Hadi sağ olasın.
Sen burada kestin mi lan?
Dur Allah'ım. Hayır ya.
Oğlum sakalları nasıl sertleşmiş oğlum.
Doğukan abi. Doğukan olduğu gibi duruyor.
Bakayım. Oğlum sen bunu gördün mü? Bakmışlar ona.
Pazarda.
<laughs>
Yok lan gidelim.
Tutun.
Zayıflamış. Giderken daha kilolu değil miydin oğlum?
Yok be, öküz gibi.
Yemin misin? Hayır oğlum, giderken daha kiloluydun.
Ben giderken seksen iki idim oğlum.
Ne yapacağım oğlum, paşa yapacak mısın?
Durduruyorum.